Ver telefonumu. Sen?
Bir şey mi söyleyecektin? Sen dedin sustun.
Yok. Yok bir şey.
Ekim? Ne oldu kızım? Nereye gidiyorsun? Ders başlıyor. Okulu mu ekiyorsun yoksa?
Kendimi hissetmiyorum.
Neden? Ne oldu? Biri mi bir şey dedi? Kızım söylesene, çatlatma insanı. Ne oldu ya?
Ya Bekir soru sorup durma. Kendimi hissetmiyorum. Başım ağrıyor. Eve gidiyorum, dinleneceğim. Oldu mu?
İyi tamam. Merak etme, ben kollarım seni.
Ekim. Nereye gidiyorsun?
Eve gidiyorum hocam.
Senin canını sıkan bir şey mi oldu?
Yok, birazcık başım ağrıyor sadece.
Konuşmak falan ister misin?
Neyi? Yani neden konuşacağız? Başka bir şey yoksa gidebilir miyim?
Ekim, bir saniye. Ayşe okulda mı?
Hayır.
Anladım. Peki sen partiden sonra onunla hiç konuştun mu?
Hayır, konuşmadım. Çünkü babası Sedat amca çok kızgın. Yani onu tekrar okula yollayacağını hiç düşünmüyorum. Gidebilir miyim hocam?